Merhaba arkadaşlar, bursluluk sınavı sorularınızı yanıtlıyoruz Part üç. Şimdi şunu söyleyelim, Part dört de olacak ama başka bir part, yani yeni bir bölüm olmayacak. Ama bunun dışında bu dört bölüme yaptığınız bütün yorumları, yani bursluluk sınavı bir, iki, üç, dört bu sorulara sorduğunuz, yorumlarda sorduğunuz soruların hepsini teker teker yanıtlayacağız. Yaklaşık bir iki gün sürer, hepsini yanıtlayacağız ama onu da sizlere açıklayayım. Hadi hemen şimdi videomuza geçelim. Unutmayın, bir de bugün canlı yayınımız olacak. Canlı yayında yine kaçırmayınız. Hemen başlayalım. Emir Düzgün diye bir arkadaşımız. Emir Düzgün, e, genel olarak baktığımızda e, yaptığın iyi ama matematik ve e, sosyal seni birazcık sıkıntıya düşürmüş. Yani e, ve Türkçe'de yine baktığımızda kazanma ihtimalin birazcık taban puanına bağlı düşük diyebiliriz. E, hocam e, ben Fatma Zehra demiş bir arkadaşımız. Baktığımızda Fatma Zehra'cığım seninkine yine sınırdasın. Kötü değil, kazanamazsın demiyorum ama taban puanına bağlı e, kazanman, onu söyleyelim sana. Ahmet Arif altıncı sınıf diğer kontenjan yetmiş dört doğru dört yanlış, e, iki boş demiş. Gayet iyi, kazanabilirsin. E, onu söyleyeyim sana, kötü değil yani. E, Resi, Resi Deul diye bir arkadaşımız. E, genel olarak baktığımızda senin yaptığın e, nete de altmış yedi net yapıyormuş ve altmış yedi net altıncı sınıf için sınır, kötü değil, kazanabilirsin ama taban puanı eğer artarsa kazanamayabilirsin, onu söyleyeyim. E, genel olarak hemen bakalım. Şeyda Önal diye bir arkadaşımız altmış dokuz neti var altıncı sınıf. Fena değil. Ortalamanın birkaç net üstündesin ve tabii ki haliyle taban puanı da birazcık üstündesin. Eğer taban puanı fazla artmazsa veya hiç artmazsa kazanma olasılığın var bu süreçte. Ee, hocam Yiğit Levent diye bir arkadaşımız sekizinci sınıf yetmiş yedi doğru üç yanlış, yüksek bir ihtimalle yüzde doksan doksan beş civarlarında bir ihtimalle kazanırsın. Ee, Yiğit Levent, onu sana belirteyim. Ee, hocam ben Hazal demiş bir arkadaşımız ve altı boş dört yanlışı varmış sekizinci sınıf için. Gayet iyi, yine kötü değil. Ee, şunu belirteyim, kazanabilirsin ama sekizinci sınıftaki taban puan artmazsa bu sene kazanma olasılığın gayet var, kötü değil. Hocam max kaç yanlışımız olursa kazanırız demiş. Garanti kazanmanız için max altı yedi yanlış yüksek bir ihtimalle kazandırır. Onun dışında da on on bir yanlışla da yine taban puanına göre kazanabilirsiniz. Ee, Mustafa diye bir arkadaşımız dokuzuncu sınıf altmış sekiz buçuk net demiş ama dokuzuncu sınıf için altmış sekiz buçuk net maalesef az arkadaşlar. Abdullah Hoyma diye bir arkadaşımız yedinci sınıf toplam on dört yanlış öğretmen kontenjanı demiş. Öğretmen kontenjanı için yedinci sınıfta on dört yanlış maalesef çok fazla. Mert Bay Yiğit diye bir arkadaşımız sekiz boş beş yanlış yedinci sınıf öğretmen kontenjanı. Yine öğretmen kontenjanı için şunu söyleyelim. Fazla yanlış veya hatta baktığımızda iyi bir yanlış sayısı ama yanındaki boşlar birazcık seni sıkıntıya düşürmüş.
beşinci sınıf diğer kontenjan sekiz yanlış üç boş Gülten Tarhan diye bir arkadaşımız. Kazanabilirsin, kötü değil, sınırdasın, kazanma ihtimalin var. Ee, Beren Su diye bir arkadaşımız on bir yanlış altmış dokuz doğru demiş. Ee, ortalamanın bir tık hemen altındasın ama eğer taban puan düşerse seni kazandırır. Ee, Beren Su, e, Kaplan. Ee, yedinci sınıf diğer kontenjan toplam sekiz yanlış altı boş demiş Tuğan, e, Kent. Tuana Kent. Genel olarak baktığımızda fena değil. dört yüz elli sekizde de zaten sınırdasın ama taban puanı eğer artarsa kazanamayabilirsin. Ama artmadığı sürece veya düştüğü sürece de yine kazanma ihtimalin gayet var. Onu da belirtelim. E, Ali Efe diye bir arkadaşımız beşinci sınıf yetmiş doğru on yanlış. E, on yanlıştan doğrulardan da tabii ki götürüyor. üç doğrunu götürüyor. Bu da altmış yedi net yapıyor. altmış yedi net kötü değil ama, e, bu süreçte altmış yedi net için şunu söyleyelim. Sınırdasın. Taban puanı eğer artarsa kazanamazsın. Ee, Erkan Duman diye bir arkadaşımız altıncı sınıf lütfen cevap verin demiş. sekiz yanlış altı boş. sekiz yanlış altı boş güzel arkadaşlar ama, e, altıncı sınıf için bu ikisini topladığımızda biraz fazla yapıyor. O nedenle kazanma olasılığını düşürüyor bu. Onu, e, sizlere, e, belirtelim. Cemre diye bir arkadaşımız, e, altıncı sınıf Türkçe bir iki. Genel olarak baktığımızda senin yaptığın yanlışa ve doğruya fena değil, kazanma ihtimalin var Cemre. Ee, hocam demiş User diye bir arkadaşımız beş boş sekiz yanlış demiş ama kaçıncı sınıf olduğunu söylememiş. Genel olarak ortaokullardan, e, herhangi bir sınıfsa bu kötü, yani kazanmama ihtimali var. Kübra demiş altıncı sınıf diğer kontenjan altı yanlış iki boş, kazanabilirsin gayet, kötü değil, kazanma ihtimalin var, onu belirteyim sana. Mehmet diye bir arkadaşımız beş boş üç yanlışta kazanılır mı demiş. Gayet iyi, kazanılabilir, kötü değil. altıncı sınıf diğer kontenjan Ece on bir yanlış altmış dokuz doğru demiş. Kazanılabilir ama taban puanı düşerse onun dışında birazcık sıkıntı. Öğretmen çocuğu demiş Fadime Başyiğit diye bir arkadaşımız. altı yanlış bir boş dört yanlış ve genel olarak baktığımızda bo-, boşların iyi ama yanlışlar fazla olduğu için öğretmen çocuğu kontenjanında kazandırması biraz zor. yedinci sınıf on yedi yanlış var hocam demiş. Kazanır mıyım demiş. on yedi yanlış yedinci sınıf için maalesef çok fazla arkadaşlar, üzülerek söylüyorum. sekizinci sınıf toplam altı boş dört yanlış demiş bir arkadaşımız. sekizinci sınıf için toplam altı boş dört yanlış, ee, birazcık fazla çünkü sekizinci sınıfta genel olarak taban puanları daha yüksek. O nedenle taban puan düşerse kazanabilirsin. Özge Hallacıoğlu, onun dışında birazcık zor. Emin Aydın diye bir arkadaşımız yedinci sınıf yedi yanlış bir boş Cansu'ymuş. Cansu'cum dediğim gibi yedi yanlış bir boşta kazanabilirsin. yedinci sınıf için kötü değil, kazanma ihtimalin var. Taha Emir diye bir arkadaşımız altıncı sınıf altı yanlış iki boş yetmiş iki doğru, gayet iyi kazanabilirsin, kötü değil. Toplam on yedi yanlış var, dediğim gibi beşinci sınıfta da olsa on yedi yanlış çok fazla. Zeynep diye bir arkadaşımız beşinci sınıf diğer kontenjan yanlışlarımı doğrularını bilmiyorum demiş. O nedenle bir şey diyemem.
Ee, Bülent Akaroz diye bir arkadaşımız beşinci sınıf sadece on iki yanlış var, kazanır mıyım demiş. beşinci sınıf için on iki yanlış e, birazcık fazla. Çünkü on iki yanlışa baktığımızda sizin dört tane de doğrunuz götürüyor. Haliyle fazlasıyla bir taban puanında düşüş ve netlerde düşüş yaşanıyor. Bu da sizin kazanmanızı engelliyor. Bülent'ciğim dediğim gibi senin de kazanma olasılığın birazcık sıkıntıya düşebilir bu süreçte. Duygu Yaşar diye bir arkadaşımız Elif Beyza Yaşar'mış. Ee, genel olarak baktığımızda yanlışların e, çok aşırı fazla değil. Kazanabilirsin. Onu belirteyim. Kazanma ihtimalin var. Umarım kazanırsın. Gayet iyi. Ee, Canan Kök Kökçü diye bir arkadaşımız beşinci sınıf yetmiş iki net demiş. Gayet iyi. beşinci sınıf için yetmiş iki net dediğimiz gibi yine kötü değil. Ee, Hakkı İşleyen diye bir arkadaşımız selamünaleyküm hocam, kolay gelsin demiş. sekizinci sınıf yetmiş üç doğru, beş yanlış iki boş demiş. Gayet iyi. Kazanma ihtimali var, kötü değil. on yedi yanlış beş boş olurum demiş Enver diye bir arkadaşımız ama maalesef olmaz. yedinci sınıf diğer kontenjan Mustafa Yavuz diye bir arkadaşımız. Genel olarak baktığımızda sosyali fullemişsin. Onun dışında da toplam altı yanlışın var ve bir boşun var. Kazanabilirsin. Kötü değil. Umarım kazanırsın. altıncı sınıf toplam dokuz yanlış üç boş demiş. dokuz yanlış üç boş e, kazandırabilir ama taban puanı düşerse kazanabilirsin. Onun dışında birazcık sıkıntılı. beşinci sınıf altmış dokuz net demiş. Sınırın birkaç net ve puan üstündesin. O nedenle kazanabilirsin. Eğer ki tabii ki taban puanı çok daha fazla artmazsa. Evet. Ee, Özlem Mat Yiğit diye bir arkadaşımız. Ee, genel olarak baktığımızda yanlışların iyi, boşun da çok fazla yok. Kazanma ihtimalin var altıncı sınıf olarak. İnşallah kazanırsın. Ee, Emir Seven diye bir arkadaşımız altıncı sınıftan Emirhan Seven. Toplam yetmiş iki doğru, altı yanlış ve iki boş. Yine kötü değil, kazanabilirsin. Kazanma ihtimalin var. Uzi diye bir arkadaşımız sekizinci sınıf Türkçe üç yanlış, bir boş, bir yanlış. Mükemmel, muhtemelen kazanırsın. sekizinci sınıf için gayet iyi bir e, yanlış ve doğru sayısı Ozi iki yüz altmış dokuz diye bir arkadaşımız. Evet. Büşra diye bir arkadaşımız dört yüz yetmiş üç puan ve genel olarak toplamda dokuz yanlışı var. E, gayet iyi kazanabilirsin. Kötü değil. Yani kazanma ihtimalin var. E, altıncı sınıf diğer kontenjan dört yüz kırk bir puan ile kazanılırım demiş. dört yüz kırk bir puan altıncı sınıf için maalesef birazcık az. Onun dışında kazanılma ihtimali elbette var. yedinci sınıf beş yanlış sekiz boş demiş Hatice diye bir arkadaşımız. Ee, beş yanlış sekiz boş ortalamanın bir iki puan altında, kazanamazsın demiyorum. Ama taban puan artarsa kazanamayabilirsin. Nisa sekizinci sınıf altı yanlış demiş. Nisa'cığım gayet iyi, sekizinci sınıf için altı yanlış gerçekten iyi. sekizinci sınıf diğer kontenjan İrem e, Gül Bulut diye bir arkadaşımız. Genel olarak baktığımızda yanlış sayısı da gayet iyi, kazanabilirsin. sekizinci sınıf için kötü değil. E, adım Rana demiş, öğretmen çocuğu ve toplamda genel olarak baktığımızda e, altı yanlışı var. yedinci sınıf kazanabilirsin. altı yanlış öğretmen kontenjanında kötü değil, kazandırabilir. Gayet iyi.
Ayhan Korkmaz diye bir arkadaşımız Türkçe üç yanlış, iki yanlış. Genel olarak baktığımızda yanlışların bir tık fazla ama taban puanına göre senin kazanıp kazanmadığın belli olur. Yani sınırdasın. Net kazanırsın veya kesin kaybedersin diyemem. Umarım kazanırsın, kazananlardan olursun. Ee, Zümra diye bir arkadaşımız on yedi yanlış, iki boş demiş. yedinci sınıf için maalesef kazanamazsın. Kara e, Ninja diye bir arkadaşımız yedinci sınıf yetmiş iki doğru, sekiz yanlış. yetmiş net olur muhtemelen ve gayet iyi kazanabilirsin. Kötü değil. E, kazandırma ihtimali var. E, Yiğit Öztürk altıncı sınıf genel olarak baktığımızda yanlışların e, zaten iki, dört, altı ve üç tane de boşum var. Kötü değil, gayet iyi. Sen de kazanabilirsin. altı sınıf için e, fena değil. beşinci sınıf Türkçe bir, e, toplamda dört yanlış, mükemmel, muhtemelen kazanırsın. E, Serap diye bir arkadaşımız ve e, bu akşam canlı yayın var. Kaçırmayın, unutmayın. Canlı yayında da yine soruları yanıtlayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bunun son bir part daha olacak veya beş part da yapabiliriz belki. Onun dışında bitiriyoruz. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz.